Ah, ah. Bu da sonuncusu. Yavaş yavaş iniyorum aşağı. Ah. Ümit güven bana bak, satacaksın bu bardakları.
Markette bardağın işi ne? Ben nasıl satacağım onları?
Bak senin için bunları güzelce de dizdim. Müşterilerinin dikkatini çekecek. Bütün marketlerde bardak satılıyor. Sen niye satmıyorsun yahu?
İki saattir ya dükkanın önünü işgal ettin. Toptancı bey satmayacağım diyor işte. Büyük market mi bu? Mahalle bakkalı. Bu büyük market. Ne işi var benim tezgahımın, dükkanımın önünde bardağın?
Hayır bir de bir şey değil. Ben bir dükkanı iki kişi paylaşıyoruz burada zaten.
Hı?
Ben bu cam bardaklar burada bir şey olursa ben nasıl olacak?
Hı?
Bir de dizdim bunları tehlikeli tehlikeli.
Satarsın satarsın Ümit, sen en çok buralarda gider. Hadi ben gittim, bye.
Ay, ay saçım çok bozuldu. Ay dur oğlum şurada dur. Pardon. Boşluk var mı acaba? Randevu da almadan geldim. Saçlarım bozuldu. Acilen yapılması gerek.
Acilen. Ee, tamam, bir sonraki müşterimin gelmesine yarım saat var. Buyurun buyurun, yardımcı olayım. Gelin hanımefendi.
Sağ olun.
Gelin oturun şöyle.
Çocuğum bak al.
Şöyle oturun.
Ya anne.
Çocuğum bak yan tarafta market var. Git sen oradan bir şey bak kendine. Hadi hemen çabuk.
Toplamış olduğunuz at kuyruğunuz bozulmuş. Ee, şimdi güzelce şöyle önlere bir fön çeker toplarım ben. Hiç merak etmeyin.
Ay sağ olun.
<laughs>
Hmm. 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 Çocuk yavaş bak tamam mı? Hiçbir şey dağıtmadan bak. Ne istiyorsan al çabuk hadi. Hı hı.
Aa, jelibon kocaman. Anne, jelibon alabilir miyim?
Al yavrum, canın ne istiyorsa al.
Bir tane bundan arabaya koyacağım.
Başka bir şey alacak mısın?
Aa, almayacağım.
E arabayı niye kullandın?
Markette araba kullanılır.
Çocuğum ver, versene şunu.
La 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 la.
Senin bunu kullanmaya ehliyetin var mı? Bak dükkanın önünde oyun içinde oynama böyle arabalarla. Hii.
Eyvah.
Eyvah. Gitti bardaklar. Çocuk gel gel. Gel buraya, sen iyi misin? Gel tamam gel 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 hadi gel. Yavrum iyi misin?
İyiyim anne.
E tamam o zaman. Ah, ay düştüm. Benim saçımı yapar mısınız?
Tabii. Devam edeyim ben o zaman.
E lütfen. Acelem var da.
Bir saniye. Tabii şöyle oturun, devam edelim.
Jelibon'u alabilir miyim?
Ay hala jelibon diyor. Alamazsın canım, bak bütün bardaklar kırıldı. Önce oraları temizlemem lazım.
Ya bana ne jelibon?
Şişt, tamam tamam sus. Nerede jelibonun? Ay aksi. Nerede bunun jelibonu? Heh buradaymış. Üstünde kırık var mı? Yok tamam.
<laughs> Jelibon.
Al hadi al. Heh, tamam. Hey, teşekkür ederim.
Hı, tamamdır hanımefendi. Saçlarınızı çok güzel topladım.
Ah teşekkür ederim.
E, hemen hesaplayalım.
Evet, borcum nedir?
Şöyle. Evet, beş yüz para sizin.
on beş bardak parası, bir tane de jelibon, yedi yüz elli de benim.
Ne? Toplam kaç para yapıyor? Sizin haberiniz var mı canım? Aa, alt tarafa bir saç toplattık. Bu ne böyle?
Ne demek böyle canım? Hanımefendi, oğlunuz dükkanda sağlam bardak bırakmadı. Şu iki tanesi kalmış. E, ve bir tane de jelibon aldı.
Hayır, yani saç toplama derken de yani basit bir saç toplama da değil.
Jelibon.
Bayağı bir uğraştık yani. Olacak tabii ki o kadar.
Yani lütfen.
Ay aman al tamam, şuradan çek. beş yüz sen buradan al. yedi yüz elli de diğer tarafa ver, o çeksin.
Oo.
Tabii. Heh, beş yüz çekti.
Buyurun, yedi yüz elliyi de ben aldım. İyi günler.
İyi günler efendim, yine bekleriz.
Ben beklemem. Günaydın şefim. Kusura bakmayın. Eh, otobüs geç geldi de o yüzden biraz geç kaldım.
Günaydın Ümit'ciğim. Tamı tamına iki dakika geç kaldın.
O kadar olmuş mu? Yani çok değil, değil mi? <laughs>
Neyse, bir daha olmasın. Şu an burada ben değil bir müşteri bekliyor olabilirdi.
Çok haklısınız, evet.
Neyse tamam. Ee, şimdi alışveriş yapan herkese ama herkese bu indirimli kasa arkası ürünlerden satıyorsun, anlaşıldı mı?
E,
Çünkü bu ürünlerin bir an önce tüketilmesi, satılması lazım.
e, ama ama şefim şimdi her müşterimiz tabii ki de kasa arkası ürünlerine ihtiyacı olmayabilir.
Yoksa elimizde patlayacak. Olsun. Oldur yani. Mesela havuç alana yoğurt ver.
Evet.
Tarator kampanyası. <laughs> Makarna alana ketçap. Anlaşıldı mı? Kadayıf alana dondurma falan yani. Orada ben hepsini yazdım. Hadi bakalım.
Evet, görüyorum.
Kolay gelsin.
Sütlü kurabiye kampanyası, akşam sefası çekirdek kola kampanyası.
Evet. Bu raflar boşalmış. Buralarda boşalmış. Merhaba arkadaşlar. Kafem için yeni tatlılar ve pastalar yapmam gerekiyor. Bu yüzden de alışverişe gitmeliyim. Hemen bir alışveriş listesi yapmalıyım. Evet, öncelikle hamur için un almalıyım, süt almalıyım, şeker almam gerekiyor, yoğurt, peynir, meyveler. Tamam. Bir an önce alışverişe gidip bütün eksikleri tamamlayayım.
Hı, kasa burası. Merhaba, kolay gelsin. Bunu alacağım sadece.
E, sadece kraker mi alacaksınız?
Hı hı.
Evet.
Ümit Hanım,
Buyurun şefim.
unutmayın her gelen müşteriye. <laughs> Hoş geldiniz beyefendi.
Ee, şey beyefendi. Neydi o liste? Ee, eğer ki e, havuç tarator kampanyamız var. E, havuç alırsanız yoğurtta yüzde on beş indirim var. İster misiniz?
Hı hı.
Ee, peki akşam sefası çekirdek kola indirimimiz var. Çekirdek alana kola yüzde kırk iki indirimli ister misiniz?
Hı hı.
Ee, peki foşur foşur tuvaletim tertemiz kampanyamız var efendim. E, tuvalet temizleyicisi alana tuvalet fırçası yüzde on iki buçuk indirimli efendim.
E, hayır hanımefendi, ben sadece krakerimi alıp çıkmak istiyorum.
E, peki dondurmam kadayıf kampanyamız var efendim. Kadayıf alana dondurmamız indirimli.
Hayır hanımefendi, lütfen şeyimi verir misiniz benim paketimi?
E, kusura bakmayın beyefendi. Ben de çok meraklı değilim size bu kadar listeyi durup durup saymaya. E, müdürümüz maalesef beni bu konuda çok sıkıştırıyordu. O yüzden böyle... <clears throat> Bir tanesinden yararlanır mısınız lütfen? Yoksa beni çok sıkıştırıyor bu kadın.
Aa, öyle mi? E, tamam ya, siz de kusura bakmayın. E, tamam o zaman ben e, dondurmam kadayıf kampanyasından yararlanayım madem.
Çok teşekkür ederim beyefendi. Üf, sayfalarca bitmiyor, bir sürü indirim.
Merhaba evladım, kolay gelsin çocuğum.
Merhaba teyzeciğim, hoş geldiniz.
Ben deterjan alacaktım.
Tabii e, deterjanımız hemen şurada.
Ha, koy sepete.
Şöyle koyayım. Aa, teyzeciğim, e, deterjan alana alan için efendim tertemiz çamaşırlarım indirimiyle beraber çamaşır suyu yüzde otuz iki buçuk indirimli ister misiniz?
Aa, isterim isterim, koy.
Tamam.
Güzelmiş.
Ee,
Bayağı kaçtan kaça düşüyor?
yani yüzde otuz iki buçuk şimdi bakayım. yüz liradan altmış sekiz buçuğa düşüyor. Yok, altmış yedi buçuk oluyor.
İyi iyi. Güzel, koy sen koy. Hah, tamam.
Ee, pardon. Foşur foşur tuvalet kampanyamızdan tuvalet temizleyicisi alana tuvalet fırçası indirimli efendim.
İsterim.
Ee, tamam. Lavabom tertemiz kampanyamızdan lavabo açıcı alana pompa hediyeli efendim.
Onu da ver.
Evet teyzeciğim, elimin hamuru kampanyamızdan da yararlandığınız için maya aldığınızda onu da indirimliydi. Onu da buraya koyuyorum.
Hı hı.
Ee, günüm altın günüm kısırlı geçer kampanyamızdan da yararlanmıştınız. Ee, bulgurun yanındaki vereceğimiz indirimli salçayı size diğer taraftan <laughs> vereceğim efendim.
Tamam.
Ee, böylelikle bütün kampanyamızdan, ha bir de şey, dondurmam kadayıf kampanyamız var. Kadayıf alına dondurma indirimli. Ondan yararlanır mısınız?
Aa, yok onu istemem. Şekerim var. Kadayıfta dondurmada yiyemiyorum ama diğer kampanyalardan yararlanırım.
Evet, hiçbir kampanyayı kaçırmadınız. Tebrik ederim.
Kaçırmam.
Bravo.
Kaçırmam.
<laughs> Kasayı alayım siz artık.
Evet. Olur, olur çocuğum, hadi.
Evet teyzeciğim, toplamda iki bin altı yüz elli para tutuyor. Ödemeyi acaba nakit ve kredi kartı mı yapacaksınız teyzeciğim?
E ben sadece deterjan alacaktım ya yirmi liralık.
Ee, ama bu yapmış olduğunuz alışveriş de efendim normalde iki bin dokuz yüz elli tutacak olan hesabınız iki bin altı yüz elliye inmiş oldu indirimlerden yararlanarak.
Ha tamam. E, kartla ödeyeceğim.
Peki.
Evet, işte markete geldim. Şimdi bakalım önce nereden başlıyoruz? Ee, evet, hamur işi için yoğurt, süt, un falan. Tamam. Yoğurtlar dolapta. Meyveli alalım, çikolatalı alalım. Tabii ki su alalım. Süt alalım. Un alalım. Kurabiye tozları. Tabii ki meyveler. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, Maxi Market'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ödeme yapacaktım ben.
Tabii, hemen alayım.
Şöyle vereyim ürünlerimi.
O, havuç almışsınız.
Hı hı.
Yoğurt almışsınız. Havuç ve yoğurt aldığınız için şu anda siz bizim yoğurt tarator kampanyamızdan <laughs> bir faydalanıyorsunuz. Yoğurt indirimli.
Aa, süper, tamam.
Hı hı.
Bir tane daha var. Şöyle vereyim.
Hı. Okuttum. Ah, kurabiye tozu ve süt almışsınız. Sütlü kurabiye kampanyamızdan faydalanıyorsunuz şu anda. Tebrik ederim.
Ne güzel, indirimli mi oluyor?
Evet evet, süt indirimli.
Tamam, harika. Şunları vereyim.
O mayonez ve ketçap. İkilim kampanyamızdan yararlanıyorsunuz. Ketçapla mayonezi ikisi beraber indirimli şu anda, ikisini beraber aldığınız için.
Süper, iyiymiş. Ee, un, su.
Ee, eğer ki un alırsanız şu anda elimin hamuru kampanyamızdan yararlanırsınız.
Hı hı.
Maya biraz indirimli alabilirsiniz mayayı.
Tamam, alayım. Siz ekleyin lütfen.
Hı hı. Aa, su aldığınız için de rahat rahat tuvalette kurulanırım kampanyamızdan yararlanıyorsunuz. E, tuvalet kağıdı da indirimli olacak efendim.
Ee, onu ben bağdaştıramadım ama su ve tuvalet kağıdını.
<laughs> E, hani belki su içince çişim geliyor muhabbeti, belki onu düşünerek yapmış olabilirler.
Ha.
<laughs> Hanımefendi kusura bakmayın da eğer bana sabahleyin şefim böyle bir liste verdi de her gelen müşteriye bunu saymak durumundayım da.
Ha, anladım. Ee, neyse ki benim ihtiyacım olduğu için hepsini alıyorum ama herkes bunları almayabilir yani.
Alan var, emin olun.
Neyse. Tamam. Meyveler aldım ben. Bir de sebze aldım.
Hı hı.
Onların da var mı kampanyası?
Alevli meyve tabağı kampanyamız var şu anda efendim. Bazı meyvelerde indirim oluyor.
Ah, süper. Tamam. Bu kadar benim e, alışverişim.
E, bu arada isterseniz foşur foşur tuvalet temizlik kampanyamızdan yararlanmak isterseniz eğer tuvalet deterjanı alana tuvalet fırçası indirimli.
E, yok, ihtiyacım yok. Teşekkür ederim. Onu almayayım.
Evet, bunlarla beraber toplam iki bin dokuz yüz elli para efendim. Nakit ve kredi kartı mı ödeyeceksiniz efendim?
Ee, kartla ödeyeceğim. E, indirim ve kampanya olduğunu söylemiştiniz.
Hı hı.
Acaba indirimsiz ne kadar ödeyecektim?
E, hemen bakıyorum efendim. Normalde sizin hesabınız üç bin yüz lira tutacakmış ama siz şu anda iki bin dokuz yüz elli lira ödeyeceksiniz efendim.
Harika bir indirim olmuş gerçekten. Muhteşem olmuş.
Hı hı, kesinlikle.
Tamam, ödüyorum.
Buyurun, okutabilirsiniz.
Teşekkürler.
İyi günler efendim. Maxi Market'e yeniden beklerim.
Kolay gelsin.